Tüm Kamu İşçileri T V kanalına hoş geldiniz değerli emekçi işçi arkadaşlarım. Bugün vergi diliminden konuşacağız ve sendikaya sesleneceğiz. Biliyoruz bizleri dinlediğinin farkındayız. Bizleri izlediklerinin de farkındayız. Ne istediğimizi bilmeleri gerek. Eğer ki bizden aidat almak istiyorlarsa, böyle devam etmesi istiyorlarsa tabii ki de ne istediklerimizi bilecekler ve istediklerimizi vermeleri için, almak için uğraşacaklar. Şimdi sizleri bilgilendirmek adına arkadaşlar öncelikle yüzde yirmi yedi vergi dilimine girdiğimizde nasıl giriyoruz, işte bunlarla ilgili detaylı anlatacağım. Öncelikle sizlerden ricam arkadaşlar, birliğimiz için, gücümüz için, sesimizin güçlü çıkması için arkadaşlar kanala abone olup bildirim zilini tıklayın lütfen. Son dakika haberlerden de ilk sizin haberiniz olur. Şimdi her yer arkadaşlar vergi oranları düştükçe kazancımız azalmaya başlıyor maalesef ki. Bizim en çok paraya ihtiyacımız olduğu zaman kış aylarıdır ki doğalgazdır, çocukların giyimleridir vesaire, bu gibi ihtiyaçlardan dolayı bizim daha çok paraya ihtiyacımız varken Ocak ayında aldığımız parayı biz Aralık ayında alamıyoruz maalesef ki. Şimdi emekçi arkadaşlarım vergi altında eziliyoruz maalesef. Şimdi size bir bordroda göstereceğim. Bakın bu bordroda vergi, gelir vergi, bakın sarı işaretlediğim yer yıllık vergi matrahı arkadaşlar iki yüz otuz üç nokta iki yüz seksen. Bakın bu arkadaşımız artık yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmiş bulunmaktadır. Siz belki bu ay mesela, e, farklı kurumlar, Gençlik ve Spor Bakanlığı artık yüzde yirmi yedi vergi diliminde. Diğer kurumlarda arkadaşlar şu an mesela bu ay maaşı yüzde yirmi ile alacak. Belki bir kısmına yüzde yirmi yedi vergi dilimini alacaktır. Ama bundan sonraki aylardaysa maalesef ki artık yüzde yirmi yedi vergi dilimine gireceğiz. Alacağımız zamdan da bir şey anlamayacağız. Temmuz ayında zam alacak kurumlar. Gençlik Spor Bakanlığı, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı, bunlar toplu iş sözleşmesinde yazıyor zaten arkadaşlar. Bunu oradan bilebilirsiniz. Eylül ayında bizlerin içinde olduğu kurumlar arasında yine maddi uçurumlar oluşacak. Temmuz ayında zam alan kurumlar bir nebze alacakları zamdan ötürü yüzde yirmi yedi vergi diliminde altında az ezileceklerdir. Zam önceden alacakları için. Eylül ayında zam alan, alacak olanlar ise bizler zam almadan yüzde yirmi yedi vergi diliminde mücadele etmek zorunda kalacağız arkadaşlar. Bizler yüzde yirmi yedi vergi diliminde olacağız ama zam almış olacağız.
Bizim sendikadan istediğimiz, bizleri dinliyorlar, bunu biliyoruz. Tüm kurumların ilk istediğimiz arkadaşlar, tüm kurumların zam ayları aynı dönem olması gerekiyor. Eğer ki kamu iş barışının sağlanması için, yoksa bu imkansız bir şeydir. İkinci istediğimiz ise vergi diliminin yüzde on beşe sabitlenmesidir. Yoksa işçiler maaştan, zamdan hiçbir şey anlamıyor. Siz aidatı belki her ay artarak alıyorsunuz. Ama işçiler maaşını kışın en fazla paraya ihtiyaçları olduğu zaman az alıyorlar. Maalesef ki okulla, okulların ihtiyaçlarıdır, doğalgazıdır, bitmeyen e, ihtiyaçlardan dolayı. Şimdi vergi dilimine yüzde on beş sabitlenmesi gerekiyor. Emekçi Ocak ayında aldığı maaşı Aralık ayında da alması gerekiyor. Yoksa iş barışı sağlanması imkansız. Buradan da duyurulur eğer ki aidatı böyle düzenli bir şekilde almak istiyorlarsa, üye kaybı e, istemiyorlarsa işçilerin de haklarını söke söke alacaklar. Bunun için uğraşacaklar. Şimdi vergi dilimleri arkadaşlar, bakın bununla da ilgili bilgi vereyim. Ee, az önce bordroda gösterdim. Bakın şurada yazıyor. Kendi bordronuzdan bakın. Yıllık vergi matrahı yazıyor. Ee, yani yıl içerisinde, bir yıl içerisinde ne kadar toplanıyor. Bakın yüzde onu geçti mi yüzde on beşe kadar yüz on bin. iki yüz otuzdan yüz ona kadar oldu mu arkadaşlar? Bu yüzde yirmi vergi diliminde on altı nokta beş yüz T L'si için ayrı. beş yüz seksen arkadaşlar, pardon beş yüz seksen binin iki yüz otuz, bu ikisi arasında yüzde yirmi vergi, yirmi yedi vergi diliminde ol-, oluyoruz maalesef ki. Artık üç bin ile beş yüz seksen arasında yüzde otuz beştir. Bunlar, e, bunlara girmiyoruz ama böyle devam edersem yani bize zam veriliyor tabii, tabii maaşımız artıyor. E, azıcık da olsa tabii vergi diliminden dolayı bunu hissedemiyoruz. Keşke hissedebilsek. Vergi dilimi yüzde on beşe sabitlense hissedeceğiz. Burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Eğer ki yüzde yirmi yedi vergi dilimi olmasa bizim cebimize en az on beş bin kalıyor. Çünkü yüzde yirmi yedi ile on beş, yüzde on beş arasında, e, dört bin fark var. Bunu ortalama üç bin diye yani çıkardığımız zaman üç bin diye hesaplarsak arkadaşlar, yıl içerisinde eğer ki yüzde yirmi yedi vergi dilimine girmezsek bizim cebimize on beş bin kalıyor, yani en az on beş bin kalıyor. Bundan dolayı, e, bizim de çabalamamız, sesimizi duyurmamız lazım. Vergi diliminin yüzde on beşe sabitlenmesi gerek. Başka yolu yok. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Sizlerden ricam budur. Hepinize güzel günler diliyorum değerli işçi arkadaşlarım.